Geçtiğimiz aylarda Kızılay Genel Merkezi tarafından feshedilen Kızılay Düzce Şubesi yönetiminin görevden ayrılması ve yeni yönetimin görev başı yapmasıyla birlikte depolarda genel merkez tarafından ihtiyaç sahibi ailelere dağıtılması için gönderilen yardım malzemelerinin depolarda bekletildiği ortaya çıktı. 2 yıldır bekletilen 15 bin adet malzemenin Kızılay Düğün Salonu deposunda bekletildiği ve çürümeye terk edilirken giysiden gıda paketlerine, tekerlekli sandalyelerden hasta yataklarına kadar birçok kalemdeki malzemeler yeni yönetimin göreve gelmesiyle birlikte ihtiyaç sahiplerine dağıtılmaya başlandı. Milli Eğitim Müdürlüğü'nden ihtiyaç sahibi öğrencilerin listesini alan Türk Kızılayı Düzce Şube Başkanı HALİL AYDIN ve Yönetim Kurulu üyeleri, depoda kaderlerine terk edilen yardım malzemelerini öğrencilere ve öğrencilerin ailelerine dağıttılar. Tespit edilen 850 öğrenci ile ailelerine giyecek gıda yardımı yapılırken ayrıca engelli okullarına da tekerlekli sandalye ihtiyaçlarını karşılaması için yine Kızılay Düzce Şubesi'nde bekletilen ancak dağıtılmayan sandalyeler verildi. Depolardaki yardım malzemeleri hakkında açıklama yapan Türk Kızılayı Düzce Şube Başkanı HALİL AYDIN, göreve geldiğimde Kızılay Düğün Salonu depolarında bekletilen ve en az 2 yıllık olan yardım malzemelerini bulduk ve bunları dağıtmaya başlattık dedi.
Bu ürünler ne oldu?
Şimdi daha önce 2 yıl önce dağıtılması için gelen bir takım kıyafet ve geçen yıl itibariyle dağıtılması gereken gıda malzemelerinin bir kısmının bizde düğün salonu olarak daha önce kullanılmakta olan, işletilmekte olan yerimizin depo haline getirilip burada bekletildiğini görmüştük. Bunu gelir gelmez Kızılay Haftası etkinlikleri çerçevesinde Milli Eğitim Müdürlüğü'ne yazmış olduğumuz yazı ve onların yönlendirmesiyle oradan gelen ihtiyaç listesi doğrultusunda 18 tane okula yaklaşık 850 öğrenciye gıda, ya ailelerine gıda yardımı şeklinde ama kendilerine de bot, mont ve kazak, yine pantolon ve iç çamaşırları dahil olmak üzere 800 öğrenciye doğrudan aynı yardımda bulunduk ve bunların ailelerine aynı şekilde verdik. Toplamda da yani yaklaşık 15.000 parça kıyafet dağıtımı yapmışız bu bir haftalık Kızılay Haftası süresi içerisinde. Dolayısıyla biz o düğün salonumuzu da aynı şekilde şu an deposunu boşalttık. Temizliğini ve tesnifini yaptırdıktan sonra yani tahminen önümüzdeki hafta itibariyle de faaliyete geçireceğiz. Tekrar Kızılay'a gelir getiren bir işletme halinde işletilmesi de başlanacak inşallah. Toplantı salonu ve düğün salonu şeklinde işleteceğiz orayı. Yok, şöyle depolarımızda bekleyen engelli araçları vardı. Engelli araçlarla ilgili tekerlekli sandalyelerimiz vardı. Bununla ilgili gene engelli okullarımızın ihtiyaçları doğrultusunda okullara ya da vatandaşlarımızın bir kısmına bunların dağıtımını yaptık. Yine havalı yataklarımız vardı, hasta yatakları. Bu hasta havalı yataklarından talepler vardı. O talepleri değerlendirdik. Depomuzdaki malzemelerimizden bunları verdik. Bunun yanında yine bir takım vatandaşların çok acil aynı nakdi ihtiyacı olan bir vatandaşlarımıza da bu süre içerisinde bir takım nakdi yardımlarda da bulunduk. Cüzi de olsa yani faturasını ödeyememiş, elektrik faturasını ödeyememiş olan Ve bundan dolayı elektriği kesilmiş olan vatandaşlarımız, bunların mesela elektrik faturalarına ödemelerde bulunduk gibi. Yani faaliyetlerimizi Kızılay olarak hızlandırdık, çalışıyoruz. İnşallah daha iyilerini de yapacağız ilerleyen günlerde.